Çay sattığı konteynerini kamyonetle çaldılar. Olay Onikişubat ilçesi Oruç Reis Mahallesi Galericiler sitesinde meydana geldi. Dondurma fabrikasında çalışan ve hafta sonları ek iş olarak çay ve simit satışı yapan Süleyman Tuğ, pazar günü sitedeki konteynerinin yerinde olmadığını fark etti. Durumun bildirilmesi üzerine güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis ekipleri, konteynerin bir kamyonet üzerine konularak çalındığını tespit etti. Polis, şüpheli Derviş Y'yi Döngel Mahallesi'nde yakaladı. 4 bin lira değerindeki konteynerse sahibine teslim edildi. Şüphelilerin çaldıkları konteyneri boyadıkları anlaşıldı.
Güçlerimizin, polislerimizin, askerlerimizin, jandarmanın, bütün emniyet güçlerini hafta sonları, pazar günleri burada tezgahımızı kurduğumuz günler çaya bekliyoruz. Dondurma fabrikasında bir. Haftada bir günde pazar günleri burada açık pazarda, araba pazarında çay tezgahı kuruyoruz. Çay, simit, poğaça satıyoruz burada. Bunun yanında bu aracımız zaten. Ayın 19'u pazar günü sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı kendimizi izole etmiştik. O günde gelip buradan malum kişiler çalmışlar, alıp götürmüşler. Bilgimiz olduktan sonra emniyet güçlerine bilgiyi verdik. Onlar da gereken çalışmaları yaptılar. Çok şükür buldular, getirdiler, teslim ettiler. Orijinal rengi beyazdı zaten. Sonradan gördüğünüz gibi boyamışlar. Biraz tekeri falan parçalanmış, kapılarını kırmışlar.